Merhaba. Belli bir süre aradan sonra Social Contract, toplum sözleşmesine Jean-Jacques Rousseau'dan devam etmek istiyorum. Burada uzun bir şey var, bölüm var. Artık önceki bölümlerde olduğu gibi paragraf paragraf inceleme şansımız çok fazla olmayacak. Çünkü artık eskisi kadar böyle bir paragraf üzerine yarım saat konuşabileceğimiz durumda değil. Bu bölümde köleliği reddediyor Jean Jacques Rousseau. Köleliği reddetmesinin bir nedeni de tabii ki zaten krallığı reddediyor olması. Grotius'tan bir alıntı yapacak. Sonra da Grotius'tan alıntı yapa yapa devam ederek reddedecek. <clears throat> Grotius bir paralellik kuruyor. Köle efendi arasındaki bağlantıyla bir kral ve tebaası arasındaki bağlantı arasında bir paralellik kuruyor. Ve Jean-Jacques Rousseau ikisini de yanlışlıyor. Diyor ki yani kölelik de saçmadır. Kralın tebaası haline insanların gelmesi, bütün haklarını krala teslim etmesi de saçma bir şeydir diyor ve bunu kullanırken de Hegel'in Master-Slave diyalektiğinin şeyi efendi köle diyalektiğine <laughs> benzer bazı şeyler söylüyor içeride. Bu çok ilgimi çekti gerçekten. Ama neyse hani sonlara doğru biraz özetleyeceğim artık. Her tarafını tamamen tartışmayacağız. Çünkü ya bazı kısımları çok şeyde gelmeyebiliyor. Yani mantıklı da gelmeyebiliyor açıkçası. Yani. Öncelikle söylediği şey şu. Grotius diyor ki, alıntılıyor Grotius'u Jean-Jacques Rousseau. Grotius diyor ki diyor, bir insan eğer diyor özgürlüğünü bırakıp bir efendinin kölesi haline gelebiliyorsa, bunu açıklayacağız. O zaman neden olmasın ki? Yani bir insan topluluğu özgürlüğünü kenara bırakıp bir hani özgürlüğünü verip değil mi? Bir kralın tebaası haline gelmesin. Neden bu olmasın? Yani insan gidip birine köle olmaya bile kendisini bile verebiliyor. Neden bir insan topluluğu krala kendisini tebaa olarak teslim etmesin yani diye bir soru sormuş Grotius. Şimdi burada açıklamamız lazım tabii ki tarihsel anlamda. İnsanlar, özgür insanlar da zaman zaman dönem dönem köle haline gelebiliyorlardı. Savaş vesaire falan sonucu değil. Şöyle örneğin Antik Roma'da kuşaktan kuşağa devam eden borçlar vardı değil mi? Şimdi reddi miras hakkı var modern dünyada örneğin. Bakıyorsunuz çok büyük miktarda borç varsa diyorsunuz ki kardeşim yani bana ne? Beni alakadar etmez. İşte kişiyle birlikte dedemle, babamla, annemle vesaire falan filan birlikte bu ölmüştür borçta. Ne haliniz varsa görün diyebiliyorsunuz. Eskiden böyle değildi.
Dolayısıyla şöyle bir durum ortaya çıkıyordu. Diyelim dedeniz büyük bir ne bileyim arazi falan bırakalım. <laughs> Karnını doyurmak için diyelim borç aldı, ödeyemedi, borç aldı, ödeyemedi, borç aldı, ödeyemedi. Faiz, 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 bir türlü toparlayamadılar falan. Sonra ne oldu? Kendisi hayatı boyunca ödedi, öldü. Siz de ödemeye devam ettiniz diyelim ki hayatınız boyunca. Ya bir yerde bakıyorsunuz, diyorsunuz ki ya bu halledemeyeceğiz bunu, yani ödeyemeyeceğiz biz bu borcu. Ne yapalım? Vatandaş diyor ki <laughs> genellikle asiller var bu borçları veren. Diyor ki ya ben senin kölen olayım 10 sene. Bu borcu silelim. Asil de diyor ki tamam gel seni şey olarak köle olarak bahçemde, tarlada, orada burada çalıştıracağım. 10 seneliğine köle oluyorsunuz. Sonra gerisin geri dönüyorsunuz. Tabii özgür insan olup da köle olmuş birinin hakları köleyken köle <laughs> olarak devam edenin haklarından farklı. Onların detaylarına girmeye gerek yok. Zaten işinde uzman değilim ama durum bu. Bu yüzden Grotius bunu söylüyor. Yani gerçekten bazen insanlar gidip de ben senin 10 sene kölen olayım diyebiliyorlardı. Kendilerini satıyorlardı yani belli bir para karşılığında. O para da genellikle borçları karşılamak için yapılan bir şey, alınan bir şeydi. Neyse, şimdi devam edersek. Jean Jacques Rousseau diyor ki, <coughs> şimdi tüm bunları yanlışlayacak. Diyor ki, yani bir insanın özgürlüğünü vermesi demek diyor. Öncelikle diyor bu iş vermeyle veya satmayla olabilir değil mi? Vermek, satmak. Ve bir insan diyor eğer başka birisinin kölesi olmak istiyorsa, diyorsa ki tamam ben kendimi sana köle olarak 10 seneliğine satıyorum diyorsa bir karşılığı olur bunun diyor. Bizim örneğimizde ne vardı? Bir para karşılığı değil mi? Borcun silinmesi mesela, böyle bir durum vardı. Şimdi diyor madem bir paralellik kuruyoruz, bir tebaa, yani büyük bir millet mesela neden kendisini bir krala tebaa olarak versin? Yani karşılığı ne olsun değil mi? Bu biraz sıkıntılı bir durum. Çünkü diyor kral diyor tebaasını beslemeyi geçtik. Yani bunu yapamaz zaten. Tam tersine kendisi iaşesini tebaadan karşılar. Değil mi? Bu bir problem. Rabelais'e göre diyor tabii yani sadece gıdadan daha fazlasına ihtiyacı var aslında kralın. Burayı çok fazla açmamış ama ne anlattığını orada. Peki diyor o zaman diyor tebaa yani kendilerini krala bir de üzerine mallarını alsın diye mi veriyorlar? Yani ver ver şeklinde mi oluyor bu iş diyor. Yani karşılığı nedir kardeşim bunun? Burada bir saçmalık var diyor yani.
Eğer böyleyse <laughs> diyor, o zaman ellerinde tutacakları hiçbir şey kalmamış demektir diyor. Yani bu halkın, değil mi? Alışveriş değil bu, veriş veriş yani. Devamında da şöyle diyor. Belki şunu söyleyebilirdik diyor. Belki de bir despotun böyle bir alışveriş durumu içerisinde nasıl söyleyelim, işte sivil sükunet temin ettiğini düşünebiliriz, değil mi? Yani tamam, siz benim emrime girin, ben size sükunet vereceğim. Oysa ki diyor, pratikte bu da bu şekilde ortaya çıkmıyor. Neden? Çünkü bir kral ötekine savaş açıyor, aralarında kapışıyorlar falan. Bir de saçma sapan şeylerden çıkıyor savaşlar. Yani böyle bir türlü doymak bilmeyen insanlardan bahsediyoruz. Ve <clears throat> ne bileyim baskı rejimleri olduğunu da biliyoruz, değil mi? Krallıkların, yani mantık olmuyor genellikle, mantık rejimi değil, daha çok baskı rejimi oluyor. Kanunlar vesaire falan artık kafanıza göre, değil mi? Kralın ne işine gelirse. Şimdi böyle bir durumda da herhalde sivil bir sükunetten bahsedemeyiz. Dolayısıyla kral bunu da veriyor olamaz diyor. Burada da bir problem var. Yani şunu düşünebiliriz. Bu da ilginç bir örnek. Yani zindanda da <laughs> hapiste de barış vardır, değil mi? Oturursunuz mesela, diyelim işte kitap okuyabildiğinizi düşünün. Oturuyorsunuz, kitap okuyorsunuz. Monte Cristo Kontu gibi işte kendinizi geliştiriyorsunuz vesaire falan filan. Sizi dürtükleyen yok sağda solda, değil mi? Belki sağlık hizmetleriniz falan da karşılanıyor, değil mi? Hani hapse düşerseniz o da karşılanıyor. Eskiden belki öyle değil, bilemiyorum orasını. Yani sükunet istiyorsanız hapiste de takılabilirsiniz aslında. Bunu kimse istemiyor. Neden istemiyor? Çünkü özgürlük istiyorsunuz yani. Gideyim, takılayım, kafeye oturayım, kahvemi içeyim, düşüneyim, <laughs> YouTube videosu çekeyim, bir şeyler yazayım, değil mi? İnsanlarla Twitter'dan, MSN'den falan konuşayım. Bunları istiyorsunuz yani. Dolayısıyla diyor ki yani bu sivil sükunet isteyen insanlar tam tersine yani sıkıntılarının karşılığında kralın kendilerini hani vergiye bağlıyor, bilmem ne yapıyor, kötü davranıyor falan filan. Bunun karşılığında bir de sivil sükunetlerini aslına bakarsanız tam tersine kaybediyorlar. Yani dolayısıyla alışveriş bu da olmayabilir. Bakın alternatifleri tek tek değerlendiriyor. Şimdi sonrasına geçersek bir de şey yapmış, alay etmiş. Demiş ki Grekler Küklops'un mağarasında böyle sırayla yenilmeyi bekliyor durumdaydılar. Buradaki hikayede şey tabii, yani Küklops dediğimiz Tepegöz insanları diyor ki ya beni uğraştırmayın, siz de uğraşmayın. Ben acıktıkça bana birer kişi yollayın. Ben de onları zamanı geldiğinde <laughs> tek tek yiyeyim. Sizin köyünüzü falan basmayayım. Tamam, anlaşıyorlar. Böylece ne oluyor? İnsanlar barış tırnak içerisinde içinde yaşıyorlar. Ama tek tek yeniliyorlar. Yani şimdi böyle şey mi olur? Böyle bir barış mı olur değil mi? Burada Tepegöz bir despot ve Grekler de tabii ki halk. Ve bunun bir barış olduğundan bahsedemeyiz. Çünkü insanlar ölüyor yani etrafınızda değil mi? Tek tek veriyorsunuz. Yenilmeyi bekliyorsunuz yani. Böyle bir durumda. İşte böyle bir durum içerisinde diyor, bir insanın hiçbir şey için, yani herhangi bir kazanç olmaması durumunda kendisini vermesi pek mantıklı bir durum değil diyor. Yani değil mi? Absürt diyor. Hani düşünülemez bir şey. Zaten meşru da olmamalı. Şimdi modern devlette gördüğümüz ne vardı? Şöyle bir durum vardı. Modern devletlerde ne yapıyoruz? Mesela bir işe girmek istiyorsunuz. Saçma sapan bir anlaşma getirirlerse önünüze imzalamıyorsunuz. <laughs> Neden imzalamıyorsunuz? Çünkü ne bileyim hani bazı haklar var mesela. Sizi köle gibi çalıştıramazlar değil mi? Ama bazen de şunu söyleyebiliyor insanlar. Ya ona imzayı atsan da zaten <laughs> aslında yasak. Yani uygulama şansı yok değil mi? Yani bazı haklar var. Bunları veremiyorsunuz bile şirkete. İmza atsanız da olmuyor yani. İşte burada da o tarz bir durumdan bahsediyor. Yani böyle bir şeye karar verecek bir insan zaten aklını kaybetmiştir. Dolayısıyla böyle bir anlaşmanın geçerliliğinden bahsedemeyiz bile diyor. Değil mi? Kendini vermek bir krala tebaa olarak. Ne karşılığında? Hiçbir şey. Söylediği kadarıyla. Değil mi? Sükunet alamıyorsun. Ama diyor devamında da hadi farz edelim ki böyle bir durum var. Eğer bir birey bunu yapabilseydi bile bu sefer de çocuklarını veremezdi. Değil mi? Çünkü yeni kuşak hakkında nasıl karar verebilirsiniz? Yani burada Thomas Paine'e bir paralellik var değil mi? Thomas Paine de işte 100 sene yok 100 sene değil gerçi 50 sene sonrasında falan galiba Common Sense ve The Rights of Man yazdığı zaman Edmund Burke'e karşı şunu söylüyor. Ya sen diyorsun ki sonsuza kadar İngiliz halkı böyle bir hakkı reddedecektir. British Halk. Türkçe'de nasıl söylüyoruz onu ya? Neyse. İngiliz halkı diyelim. Britanya halkı sonsuza kadar böyle bir hakkı reddedecektir diyorsun ama sen kimsin de çocukların hakkına veya sonraki jenerasyonların hakkına karar verebilirsin ki diyor. Burada da Jean Jacques Rousseau buna benzer bir şekilde yani kendi hakkını versen bile çocuklarınkini veremezsin diyor. Bunlar insan olduğuna göre, erkek olduğuna göre diyor aslında, insan olduğuna göre ve özgür olduklarına göre bu özgürlük de kendilerine kendilerinin olduğuna göre, değil mi? Mülkiyet kendilerine ait, yani özgürlüğü, herkesin özgürlüğü kendisinden sorulur. Kendilerinin dışında kimse bu özgürlüğü veremez. Değil mi? Böyle bir durum var yani ortada. Şimdi <laughs> bu durumda diyor bir hükümet ancak ve ancak her yeni jenerasyon eğer hükümeti kabul veya reddedebiliyorsa o zaman meşru olabilir. Bundan bahsediyor tabii. Böyle bir durumda da cumhuriyetten bahsedebiliyoruz değil mi? Yani cumhuriyet sisteminde ancak her yeni gelen hükümeti reddetme şansınız var. 4 sene sonra diyorsunuz ki kardeş tamam yeter, seninle bu kadar. <laughs> Buraya kadar daha da istemiyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Meşru bir hükümet haline geliyor. Zaten meşru hükümet kelimesini genellikle nerede görürsünüz? İşte sivil savaş bilmem ne falan filan vardır. Bir tarafta seçilmiş hükümet vardır. Diğer tarafta başka bir şey vardır. Yani o isimlendirirken meşru hükümet denilir değil mi? Meşruiyet neyden geliyor dolayısıyla? İnsanların onu üzerinde uzlaşmış olması, istemelerinden geliyor. Güç ile ortaya çıkan bir hükümet bu şey olmaz. Yani meşru olmuyor değil mi? Meşruiyetin birincil zemini covenant, agreement, uzlaşma ile ortaya çıkan bir konsensusla ortaya çıkan, istenen bir hükümet olmasından doğan bir durum. Biraz daha ileriye gidiyor sonunda. Daha önce ne demişti? Aklı başında bir insan bunu yapmaz, delidir herhalde. Yani <clears throat> özgürlüğünü veren. Burada diyor ki ya bir insanın zaten diyor özgürlüğünü vermesi insanlığından da vazgeçmesi anlamına gelir diyor. Yani özgürlüğünü bırakıyorsan elinde ne kaldı ki zaten? Hiçbir şey kalmadı. Yani üzerinde tasarruf sahibi olduğun, karar verme gücüne sahip olduğun hiçbir şey yok. Kendi vücudun hakkında dahi karar veremiyorsun. O zaman senin ahlaki bir takım sorumlulukların falan da olmaz. Çünkü kendini kararını veremiyorsun zaten. Böyle bir yere artık sıfır noktasına kadar gidiyorsunuz. İşte burada ilginç bir şey söylüyor. Hegel'in o efendi köle diyalektiğinde bahsetmiş olduğu hani kölenin efendinin bir parçası halinde olması değil mi? Sıfır noktasında madem hiçbir şeye karar veremiyorsun. Burada da şunu söylüyor. Diyor ki Yani bir anlaşma düşünün ki bir tarafta absolut, hani böyle kesin bir dominasyon, bir tarafta kesin bir dominasyon, diğer tarafta da kesin bir itaat, değil mi? Şartsız itaat ve şartsız dominasyondan bahsediyoruz. Yani bu diyor mantıklı bir şey değil zaten, saçma diyor. Yani öncesinde ne demişti? Absürt demişti, düşünülemez demişti. Şimdi de mantıksız olduğunu söylüyor. Ve sonrasında da söylemiş olduğu şey şu. Ya diyor hani köle ile efendi arasında bu durumda bir hani karşılıklı hak düşüncesine bile girmemiz mümkün değil. Değil mi? Bu da sıkıntılı bir hale geliyor. Neden? Çünkü köleye karşı hak demek benim kendime karşı hakkım anlamına geliyor bu durumda. Böyle bir şey de mümkün olamaz. Kendime karşı nasıl bir hakkım olabilir? <clears throat> Sonrasında da devam ederken artık buradan çıktı değil mi? Bu bir alışveriş olamaz. Alışverişse de mantıklı olamaz. Birisi böyle bir şey kabul etse de aklı yerinde değildir falan diye Grotius'u yanlışladı kölelik konusunda. Sonrasında da diyor ki savaşı kölelik için bir meşruiyet zemini olarak düşünüyor diyor Grotius. Tabii burada da bir problem var. O problem de şu. Söylenen şey şu aslına bakarsanız, yani birisi muzaffer olmuş, bu muzaffer olan kişi karşısındakini öldürmeme karşılığında, değil mi, özgürlüğünü alıyor diyor. Yani bir alışveriş zeminine oturttuk değil mi? Öncekiler olmadı. Dedik ki yani öldürmeme karşılığında, yani canın karşılığında özgürlüğünü alıyorum tarzı bir alışveriş düşünülebilir belki. Değil mi? Yani Grotius böyle söylüyor zaten. Burada da bir takım problemler olduğunu söylüyor. Burayı biraz özetleyeceğim artık. Burada bahsettiği şey de diyor ki yani savaş insanlar arasında olmaz. Savaş devletler arasında olur zaten. <clears throat> Ve böyle bir durum içerisinde de yani iki tane devlet var, aralarında kapışıyorlar. Karşıdaki insanların hepsi asker değil zaten, değil mi? Yani o ülkenin vatandaşı, bir taraftaki bir ülkenin vatandaşı, diğer taraftaki diğer ülkenin vatandaşı. Sen bu ülkeyi ele geçirdiğinde, savaş sona erdiği zaman herkesi öldürme hakkın zaten yok. Yani böyle bir hak olamaz. Yani savaşırken olur, savaş bitti, artık böyle bir hakkın yok senin insanları öldürme. Dolayısıyla değiş tokuş yapabileceğin bir durum yok buranın içerisinde. Ve Bu nedenle de savaşla da bir insanları işte köle olarak almanın da tebaa olarak almanın da pek bir mantığı yok yani. Değil mi? Hani sonuçta gitmeye çalıştığı yer ne? Jean-Jacques Rousseau'nun bir covenant, hani bir uzlaşma <laughs> olmak zorunda. Bu iş güç ile olmaz. Yani güç ile olan meşru olamaz. Bundan bahsediyor artık. Ve devamında artık böyle söylenilecek, üzerine düşünülebilecek çok fazla önemli bir şey kalmadı ama bir iki yer vardı. Onları da söyleyeyim. Benim söylemiş olduğum şeyi söylemiş. Tam yerini buldum daha doğrusu. Az önce söylemiştim zaten Jean-Jacques Rousseau'nun söylediğini. Yani sadece savaş sırasında insanların elinde silah varken onları öldürebilirsiniz. Savaşı kazandıktan sonra artık <laughs> böyle bir hakkınız yok. İnsanları öldüremeyecekseniz o zaman canı karşılığında da özgürlüklerini alamazsınız. Böyle bir şey yapamazsınız diyor. Bir diğerinde de başka bir videoda bahsetmiş olduğum ilginç şey. Bu çok güzel gerçekten. Diyor ki yani bir devleti tek bir üyesini öldürmeden ele geçirmeniz mümkün. Yani insanlar o devletin bittiğine karar verirse, ordunun kaybedeceğine karar verirlerse mesela bir kişinin burnu kanamadan dağılır, biter. Yenersiniz yani organizasyonu. Kimseyi öldürmek zaten öyle bir zorunluluğunuz yok. Böyle de bir durum var yani. Dolayısıyla yani neyi reddetmiş oldu? Bir yeri ele geçirmekten ileri gelen hak ile aslına bakarsanız güçten doğan hakkın arasında bir fark yok. Zaten güçten doğan haktan doğan, o oradan temelini alan bir şeyden bahsediyoruz. Ve bunu da kullanamazsınız yani, değil mi? Çünkü daha önce anlatmıştık. Güçten hakkın doğamayacağını Jean-Jacques Rousseau söylemişti. Ve evet, sonunda da söylüyor ki yani köleliğin zaten kölelik diye bir hak var olamaz. Kölelik yanlıştır. Kölelik ve hak zaten birbirleriyle çatışan iki kavramdır diyor. Birbirlerini reddeden kavramlardır diyor. Dolayısıyla köleliğe karşı olduğuna göre de Jean-Jacques Rousseau baştan söylemiş olduğu o kısımdaki yani bir insan eğer özgürlüğünden vazgeçip köle olabiliyorsa halk neden bir tebaa haline gelemesin cümlesi de temelden yanlış değil mi? Kölelik yanlış olduğuna göre zaten bunu artık tartışamıyoruz bile. Bu bölümü de bu şekilde bitiriyor Jean-Jacques Rousseau.